Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Kerem'le Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar e, önceden hiç ama e, Among Us çekmemiştik. Şimdi ilk defa çekiyoruz. Ha, başlat Kerem.
Evet.
Pa Private'ı alıp başlat.
Tam başlatıyorum.
Tamam.
Oldu. Heh. Başlatıyorum abla.
Evet. Oh be.
İmpost mu geldi? Hı?
Hayır.
Tamam.
Crewmate geldi.
Bana da. Aa, ne oldu?
Aa! Şey, oksijen bitti.
Sen gitme, ben yapacağım.
Ben giderim.
Bir, başka birisi gitti.
Yapalım hadi. Yapmaya geldim. Burası değilmiş. Aa, ben gidene kadar öleceğiz. Heh. Oh, durdu sonunda.
Ya benim yapacağım görevleri onlar yapıyor ya.
Emergency'ye bastılar.
Sana vereyim mi?
Niye? Hadi ya, kim?
Acaba kim?
Ay, yanlışlıkla birisine verdim ya. Kem yanlışlıkla birisine verdim.
Ben de ona verdim. Birisi bana verdi.
Yo.
Bak.
Hayır, I am voted diyor. Ben yap, ben verdim diyor. Ben oy verdim diyor. Böyle sus.
Moya abla.
<gasps>
Asıldın. Hadi görüşürüz.
Ben imposterdum.
Üf ya, sıfır impostor.
Diğerini söylemeyeceğim. Ee, diğeri öldü mü?
Kazandık.
Çıktı doğru. Neyse. Public'e al, public'e.
Start diyorum. Aldım.
Tamam. Şimdi
<coughs> Pardon arkadaşlar. <coughs> Pardon. Başlatayım mı? yedi kişi oldu.
başlatma. Başlatma.
sekiz.
Ben başlat deyince başlat. Ya elini çek be.
Hatta sen başlat.
Hadi son bir kişi daha. Hadi ya. Tamam.
Başla.
Gene <laughs> bu sefer cidden crewmate geldi Kerem.
Neredesin, yanına geleceğim.
Medbay'de görevlerimi yapıyorum.
Medbay neresi?
Medbay, Medbay.
Kafeteryaya gelsene be. Hakan. Bakayım ya.
Hakan. Hakan değil.
Aa, burada mısın Met Bey?
Hadi be.
<coughs> Pardon arkadaşlar.
Nasıl bir görev?
Şu an ben kafeteryadayım. Aa, birisi birisinin öl ölüsünü gördü.
Kim nerede ya?
Hakan ve Korkuluk ölmüş. Korkuluk kim ya? Nerede? Keremeze ne?
Kırmızı. Hmm. Kim olabilir sence Kerem?
Bilmem. Kime vereyim? Skip mi? Skip yaptı bir, yazdı birisi de.
Ben pembeye verdim.
Uh. Pardon arkadaşlar.
<gasps> Buymuş imposter.
Impostermış.
Son bir imposter kaldı. Şimdi Madbay'deki görevi yapayım.
Sen öldün mü?
Hayır. Task complete.
Gelsene be.
Bekle. Benim elektriklerde de görevim var.
Adminle görevim var benim.
Benim de.
Böyle elektrikte.
Öf.
Ya bu ne ya? Kim kim ölmüş ya? Bir şey diyeceğim. Korkuluk kim?
Bilmiyorum.
Çık. Bilmiyorum.
Birisi İngilizce konuşuyor. Self report.
Bir şey diyeceğim, bence bu. Ay bu.
Evet.
Çok konuşuyor çünkü bu.
Lucky bir iki üç mü?
Evet.
Birisi bize vermiş. Ha, biz ona verdik. Hmm. Abla birisi sana vermiş. Bu maske. Maske. Aa bak bu da impostor.
Bakalım. Oh, değil mi? O zaman bir tek imposter kaldı bu.
Bak.
Bundan kaç Kerem kaç. Kaç ondan.
Uzak duracağım. Görevlerimi yapmayacağım. Uzak duracağım.
Geliyor peşimden.
Abla admine gel, admine.
Kerem buldum. Elektrika gel. Elektrikale gel. Elektrikale hızlı gel.
Ay geliyor. Geliyor.
Köşeye saklan. Köşeye böyle. Dibine gir. Dibime gir hızlıca. Tamam, ben beni öldürdüğü veya birisini öldürdüğü zaman direkt reportla. E
Gitti.
Vent'ten
Beni öldürdü.
tam report ama doğru reporta basamadık.
He.
Public al. Da insanlar girsin.
Bak yine bu geldi. Bizim impostor.
Ya poster. Hadi be, kimse girmiyor.
Girsenize lan. Oradan sanki bir şey geçti. Bak şuradan. Heh.
Aa, birisi girdi. Blab. Crap.
Başlatıyorum.
Hayır.
Başlatıyorum. Beş kişiyle.
Başlatma.
He tamam.
Harry Potter geldi. İrem Su geldi.
Üç kişi, sekiz kişi var.
Vap geldi.
Vap. Web. Dokuz.
dokuz, on private start. Bırak git başka bir yere.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi. Aha.
Neredesin abla?
Görev yapıyorum. Kesin senin impostersın.
Yo.
Neredesin dedin?
Harry Potter. Impostor. Harry Potter'e ver. Harry Potter. Bir de bana. Ben Harry Potter'e veriyorum.
Red. Wap.
Abla pembe, pembe, pembe.
Brown sana veriyorlar. No. Bir de neydi? Diğerine bir de
Bir de ben.
pembe.
Yaz. Bir de pembe. Ne bir de pembe yazdın? Pink ne? No kids.
Aa, beni bekliyorlar iki saat. Harry Potter'e veriyorum. <gasps> Kerem asıldın.
Oo.
Bir şey diyeceğim, sen miydin?
Herhalde.
Oh, Kerem'miş. Geri Harry Potter.
Huu, hayalet gibi geziniyorum.
Geri Harry Potter.
Birilerini öldürmek istiyorum.
Oksijen.
Oksijene gidin. Öldürebilir miyim? Böyle öldürebiliyor muyum birilerini?
Ya lütfen şu görevlerimi yapayım da öyle.
Bir şey diyeceğim. Nasıl kapı kapatıyoruz?
Sabotaj'a bakıyoruz. Yazıyoruz. Sabotaj.
Harry Potter bana verin bu sefer de. Aa, Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter. Ben öyleyim. Ya abla artık birisine versen. Harry Potter'e ver. Harry Potter.
Disney, Disney, Disney.
O Harry Potter'e bak. Maske. Maske. <laughs> Kazandık. Attı mı? Tam söyle. O dört kişi.
Neyse. A Dur.
K Q.
Arkadaşlar bu e, videonun burada sonuna gelelim. Sizler de böyle daha fazla Among Us veya farklı videolar çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup e, bildirimleri de açmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağız.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.